Şimdi projemizi oluşturalım. Yeni bir tane proje oluşturuyorum. Travel Guide. SwiftUI olacak. Öncelikle uygulamanın içerisinde kullanacağımız renkleri ve görselleri ekleyelim. Assetimizin içerisine gelelim. Yukarıda bir uygulamanın ana rengi olan base color'ımız var. Ekleyelim. Base color. Bu base color'ımızın rengine bakalım. Buradan alabiliyorum. Şurada da renk kodunu ekleyebilirim. Bir de arka plan rengimiz var. Buna da B G diyorum. Şuradan rengimi şöyle alabilirim. Aldım. Uygulamanın içerisinde örnek olarak kullanmak üzere birkaç tane yer görseli oluşturacağım. Ben daha önceden hazırlığımı yaptım. üç tane yer ismim var. Bir de görselin olmadığı durumda boş bir tane imaj göstermem gerekiyor. Bunları da ekleyelim. Ben üç tane görsel ekledim yerle ilgili. Bir de no image görseli var. No image görselinde yerimizde herhangi bir görsel olmadığı durumda onun yerine bunu göstereceğiz. Bunun için kullanacağız. Şimdi görsellerimizi eklediğimize göre modelimizi oluşturalım. Modelimizi oluştururken nelere ihtiyacımız var? Buradaki yerin bilgilerini kullanacağız. Yeni bir tane dosya oluşturalım. Buna place diyorum. Bu bizim için bir struct olacak. Place. Listenin içerisinde doğrudan bu modeli kullanabilmek için ne yapıyorduk? Identifiable'ı ekliyorduk. Identifiable içerisinde I D olması gerekiyordu. Sonrasında bir name'e ihtiyacım var. Doğru. Description'e ihtiyacım var. Doğru. Bunları kullanıyorum. U U I D'yi kullanabilmek için Foundation'ı eklemem lazım. Name ve description var. Evet, bunları ekledik. Bir tane görsele ihtiyacımız var. Var image image.
Bu görselimizde SwiftUI Core'un içerisinde bunu import edelim. Son olarak bir de detay ekranında göstermek üzere bu yerin konumuna ihtiyacımız var. Bu konum bilgisini kendimiz istersek latitude ve longitude olarak iki farklı şekilde tutabiliriz. Bir double değişkenleri içerisinde tutabiliriz. Tercih sizin. Ya da doğrudan location olarak C L location coordinate üç D olarak ya da location nesnesi olarak kendiniz tutabilirsiniz. Ben bu şekilde tutmayı tercih ediyorum. Çünkü ileride map üzerinde doğrudan bunu kullanabileceğiz. Tabi bunu da bulabilmesi için import core location dememiz gerekiyor. Core location içerisinde. Modelimizi oluşturduk. Şimdi yavaş yavaş artık görünümlere ve ekran gereksinimlerine başlayabiliriz. Burada bir kontrol edelim. Yerimizin adı var, açıklaması var. Evet, görselimiz var. Bunun dışında bir de konum bilgisi var. Evet, bu bilgilerin tamamı bizim modelimiz içerisinde var. Model gereksinimlerini yaptığımıza göre tasarım kısmına geçebiliriz.